Avcılar Merkez Mahallesi'nde Ahmet Taner Kışlalı Caddesi üzerinde bulunan bir kafeye bir ay içerisinde iki kez gelen hırsızlar her seferinde de camı zorlayarak içeri girdikten sonra birinin içinde beş yüz, diğerinin içinde yaklaşık bin beş yüz T L para ile kasaları söküp götürdü. Kafe sahibi Özcan Özbey, güvenlik kameraları ile saniye saniye kaydedilen hırsızlık olaylarından kısa bir süre sonra Avcılar Polis Merkezi'ndeki ekiplerin şüphelileri yakaladığını anlattı. Özbey, polisin şüphelileri yakalamasından son derece memnun olduklarını anlatırken, kasayı zorlayarak açıyorlar. Her defasında kasayı nedense alıp götürüyorlar ifadelerini kullandı.
İlk zaten şuradan girdiler. Kasamızı aldılar. Kasa da bayağı pahalı bir şey. dört bin lira civarında. Ondan sonra iki ay sonra bir daha girdiler. Şu şuradan açtılar yine. Şey, kasa var yine, kasayı aldılar. İçinde bin beş yüz lira para vardı. O da gitti. Vallahi e, tek tesellimiz Avcılar'daki karakolumuz Aytaç Bey var, komiserimiz. Adamların ikisini de yakaladı. Hem öncekileri de yakaladı, şimdi de yakaladı. Onları ben tebrik ediyorum. Ne yapıyorlar bilmiyorum ki yani. Adam oradan gözüküyor. Geliyor şuradan açıyorlar herhalde. Şuradan. Şimdi gerçi yaptırdık bunu. Kepenk falan yaptırdık. Şeyi taktırdık ama işte bu takılı değildi o zaman. Şuradan sürgülü olduğu için şuradan çekip açıyorlar. Ya da bir şeyle böyle kanırtıyorlar. Yani giriş yerleri burası. Şuradan giriyorlar. Şuraya açıp giriyorlar. Burada geride kasamız burada zaten şu anda kasada yerinde yok. Şunun kasası var. Bastığın zaman birden çıkıyor, para koyuyoruz. Paraları şimdi bak buraya koyuyoruz. Şu anda kasamız yok. Sipariş verdik, gelecek inşallah. dört bin lira civarı. İçinde de para vardı bin beş yüz lira. Geçen de yine çaldılar. O zaman da beş yüz lira vardı. Yine kasa gitti. Adamları anında yakalıyorlar. Ama kasayı bulamıyoruz. Kasayı ne yapıyorlar bilmiyoruz. Yani gerçekten e, komiserimi tebrik ediyorum. Vallahi.